Hmm. Bir evin olduğunu hatırlayabildin demek.
Arkası kesilmeyen geziler tertiplendi. Her sabah.
Bana bir telefon edebilirdin.
Her gün. Etmedim. Senden ayrı kaldığım bu günlerde uzun uzun düşündüm Ümran. Beraberliğimiz devam edemez artık.
<laughs> Beraberliğimiz dedin. Biz evliyiz Murat.
Seni kırmak istemiyorum Ümran. Ama evliliğimiz baştan yanlıştı.
Bu ani değişikliğe sebep ne acaba?
Sebep arama. Zorla mutluluk olmuyor. Ayrılalım.
Belki ayrılırdık Murat. Her şey normal olsaydı yani. Ama şimdi asla. Aldattın beni.
Ne demek istiyorsun?
Alev'den söz ediyorum. Onunla yattın sen.
Saçmalama.
O tip kadınları iyi tanırım ben. Zenginlerin metresi olurlar. Ama ya şoförleriyle ya da kaptanlarıyla yatarlar. Sen yokken ben de boş durmadım Murat. Kadının kimliğini araştırdım. Bodrumlu Alev. Sen de Bodrumlusun sevgilim. Bu büyük tesadüfü Şahin öğrenirse ne olur biliyor musun? İkinizi de öldürtür.